Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ecdadımız öfkeyle kalkan zararla oturur buyururlar. Bunun en açık göstergelerinden bir tanesi birazdan izleyeceğiniz bu video. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öfkelenmememiz için bize çok ısrarlı bir şekilde tavsiyede bulunuyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh bir şahıs Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek Ya Resulallah evsini, bana bir tavsiyede bulun dedi buyuruyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona la tagdab, öfkelenme. O yani bunu çok önemsemedi veya farklı bir nasihat daha istedi ki tekrar Peygamber Efendimiz'e Ya Resulallah evsini, bana tavsiyede bulun dedi. Peygamber Efendimiz la tagdab, öfkelenme. Bu birkaç kere böyle tekerrür etti. Resulullah Efendimiz her defasında la tagdab, öfkelenme buyurdu. Allah'ım Celle Celaluhu öfkemize yenilip de dünyamızı ve ahiretimizi kaybetmekten hepimizi muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.